Beşiktaş Sancaktepe Basketbol Okulu'nun 5. yıl kutlamaları kapsamında veli ve çocukların da katıldığı bir yemek düzenlendi. Etkinlikte çocuklar palyaçolarla birlikte keyifli dakikalar geçirirken velileri de onların büyük bir istekle bağlı oldukları basketbol okullarına olan sevgileriyle gururlandılar. Yemekte Beşiktaş Sancaktepe Basketbol Okulu kurucusu Dağhan Pulluk misafirlere bir konuşma yaptı.
Öncelikle hepiniz başta ailem olmak üzere bizi yetiştiren anne babalarımız da burada, ekibimiz, eşlerimiz burada, hocalarımın aileleri, veli ve öğrencilerim, hepiniz hoş geldiniz. Ben bu şekilde hiç konuşmamıştım şimdiye kadar. Yani hep doğaçlama konuşuyorum. Şimdi bunu gene kapatacağım, konuşamıyorum buna bakıp. Sadece şunu söyleyeyim. Biz gerçekten çok güzel bir aile olmuşuz. Bunu burada herkesin yüzü gülüyor. Rahatlıkla görebiliyorum. Ama çok samimi konuşacağım. Benim bütün hoca arkadaşlarım ve ben gerçekten çok çalışıyoruz. Çocuklarımıza bir şeyler verebilmek için öncelikle basketbol adına ve verdiğimizi biz düşünüyoruz. Emeklerimiz boşa gitmiyor ve bunu zaman içerisinde hepiniz göreceksiniz. Çünkü eminim ki hepiniz yanımızda olacaksınız. Bilinçli olarak biz eğer bir hata ettiysek kesinlikle bilinçli olarak etmemişizdir. Bunu bilmenizi istiyorum çünkü çok iyi niyetle çalışıyoruz. Antrenmanlar olsun, organizasyonlarımız olsun. Sağ olsunlar hocalarım çok özverili, ben öyle. Eşlerimiz bizi destekliyor. Biz 7 gün çalışıyoruz. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Bunun dışında çok önemli bir bilgi vereceğim size. Biz 5. senemizde 750'ye yakın çocuğumuza basketbol öğretmişiz. Bunun yanında 250'yi aşkın lisanslı oyuncumuz var. Bu Sancaktepe Çekmeköy bölgesi için bence çok ciddi bir rakam. Ve 6 tane farklı grupta, farklı ligde mücadele ediyoruz. Ve bunların hepsinin maç tarihleri, fikstürleri, formaları, programları, antrenman programları, biz ofiste antrenman programları yaparak geçiriyoruz gündüz vakitlerimizi. Ailelerimizi arayarak, gelmeyen velilerimizi takip ederek bunlarla vakit geçiriyoruz. Çocuklarımıza daha çok neler yapabiliriz? Hep bunları konuşuyoruz.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz İstanbul Kızılay ve Sancaktepe Belediyesi ile ortak birçok oyuncuya burslar veriyoruz. Bunları birçoğunuz belki bilmiyor. Ben burada bunu mutlulukla ve heyecanla söylüyorum. Çünkü bizim için çok özel bir şey bu. Zaten bizi bilenler bilir. Yakın olduğumuz eski velilerimiz beni çok iyi tanıyor. Yaptığımız hayırlı işleri çok iyi bilen velilerimiz var. Helal. Hiçbir basketbol oynamaya gelip de ücretli ücretsiz kapımızdan dönen olmadı. Bunu bütün rahatlığımla söylüyorum. Güzel müjdeli bir haber. Bizim için çok büyük bir heyecan. Yakında yeni bir salonda jimnastik, voleybol ve basketbol okulları olarak büyümeye devam ediyoruz. Bu bir. İkincisi, Şile kampında ben buradaki bütün öğrencilerimi görmek istiyorum. Kampların faydalarını hep konuşuyoruz. Gerçekten çok olumlu geri bildirimler alıyoruz. Hem ailelerden hem çocuklardan. Rica ediyorum Şile'ye bekliyoruz. Siz de gelin, akşamları çok yakın. Bir görün orada neler yapıyoruz. Şile kampı ile ilgili de bunu da belirtmek istiyorum. Ve buradan hepinize gönülden çok teşekkür ediyorum. Hocalarıma da, ailelerimize de hepinize teşekkür ederim.
Etkinliğin en renkli rolü şüphesiz çocuklara aitti. Onlar da duygularını Beşiktaş TV mikrofonlarıyla paylaştılar.
Benim adım Mehmet Ali Çetiner.
Peki Mehmetciğim, ne zamandır basketbol oynuyorsun?
Yaklaşık 4 yaşımdan beri oynuyorum.
Peki mutlu musun burada basketbol oynamaktan?
Burada çok mutluyum. Kendimi yeni bir ailede gibi hissediyorum.
Peki ileride de basketbol oynamayı düşünüyor musun?
Evet.
Beğendiğin bir basketbolcu var mı?
Var. Michael Jordan.
Sen de bir gün Michael Jordan olabilir misin?
Olabilirim ama onu geçmek pek istemem aslında.
Belki sen ondan daha başarılı olursun.
Evet. Olabilir.
Elifçim, ne zamandır spor yapıyorsun?
3 yıldır.
Peki sen de basketbol mu oynuyorsun?
Evet.
Memnun musun burada basketbol oynamaktan?
Evet.
Peki ileride de basketbol oynamayı düşünüyor musun? Ne olacaksın?
Düşünüyorum. Büyüyünce de oynayacağım.
Peki beğendiğin bir basketbolcu var mı?
Evet. Şanziye Begin.
Peki sana başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. İsmini soyadını öğrenebilir miyim?
Alperen Yağız Canbaz.
Kaç yaşındasın?
6.
Sen de mi basketbol oynuyorsun?
Evet, bu hafta başladım.
Peki basketbol oynamayı seviyor musun?
Evet.
İleride basketbolcu olacak mısın?
Evet.
Peki son soru o zaman. Beğendiğin bir basketbolcu var mı?
Bilmiyorum.
Kaç yaşındasın Altan?
8.
Ne zamandır basketbol oynuyorsun?
Başlayalı beri bu yıl.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin nedir?
Deha Doğanca.
Deha'cığım ne zamandır basketbol oynuyorsun?
Yaklaşık 5-6 aydır.
Peki kaç yaşındasın?
8.
İleride basketbolcu olmayı düşünüyor musun?
Tabii ki de evet.
Yavru kartallara Kartal Yuvası ürünlerinden sürpriz hediyeler dağıtıldı. Etkinlikte 5. yıl şerefine Beşiktaş temalı büyük bir pasta kesildi. Küçük sporcular ve antrenörler hep birazdan Beşiktaş tezahüratı yaptılar. Etkinliğin ardından Beşiktaş Sancaktepe Basketbol Okulu kurucusu Dağhan Pulluk, Beşiktaş TV ile duygularını paylaştı.
Teşekkür ederiz. Öncelikle geldiğiniz için, yanımızda olduğunuz için teşekkür ederiz. 5. yılımızı kutluyoruz. Şimdiye kadar burada 650'ye yakın bu bölgede basketbolcu eğittik. Bunun yanında 250 tane lisanslı sporcumuz var. Büyük bir özveriyle, büyük bir heyecanla devam ediyor çalışmalarımız. Bugün de burada çok güzel etkinlikler yaptık. 5. yıl pastamızı kestik. Onun yanında palyaçolarımız geldi. Çocuklara Beşiktaş Store'dan hediyeler dağıttık. Birçok yardımda bulunuyoruz biz ayrıca bu bölgedeki yardım kuruluşlarına. Burslu öğrencilerimiz var. Çok seviliyoruz. Gördüğünüz gibi 150'ye yakın aile vardı burada. Bence bu çok ciddi bir organizasyon. Bunun için ben emeği geçen tüm hoca arkadaşlarıma, kulübüme, sevgili ailelerime, öğrencilerime çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha büyük etkinliklerde de yine beraber oluruz. Hep beraber nicelerini yaşarız.
Ben de onu soracaktım. Yeni projeleriniz var mı bunun dışında?
Var. Kamplarımız oluyor bizim genelde. Şimdi yurt dışı kamplarına başlayacağız. Yurt dışı kampları da yapacağız. Bunun yanında yaz kış zaten devam ediyor bizim spor okullarımız. Aynı şekilde devam edeceğiz. Yeni bir inşallah yine Beşiktaş'ımızın bir okulunda açacağız. Orada jimnastik, voleybol ve basketbol branşlarımız olacak. Kulübümüzde görüşmelerimiz devam ediyor. İnşallah okulumuzla anlaştığımız zaman hemen başlayacağız.